Herkese merhaba arkadaşlar. Yine mağazama geldim. Mağazalardaki benim biliyorsunuz hangi mağazam olduğunu biliyorsunuz, cennette. Bakar mısın?
Sahte gülüşler, yalandan öpüşler, bitmek bilmeyen değişik tripler.
Burada mavisi de var. Bu da çok güzelmiş. Ve arkadaşlar buna bayıldım.
Tatlı sözlerle beni oyalama, boşsun acım sen kendini bir şey sanma.
Çok güzel değil mi? Buna bayıldım arkadaşlar. Tabii ki yeşil denince akla direkt ben geliyorum. Ay bu olay yalnız. Kaç beden bu? yirmi altı beden, Allah bir tane var. Bu bana olur. Olur olur. Çekiliyor, bunu alıyorum. Bırakma, bu benim. Bu da kahve tonlusu. Bu arada arkasında yırtmaç var. O yüzden önleri biraz dekolte açtırabiliriz. Çok şık gömlekler, gömlek elbiseler gelmiş. Vallahi bu da güzelmiş.